Arkadaşlar merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gıda mikrobiyolojisinde bozulma etmenlerindeydik. Şimdi arkadaşlar bugün bozulmanın önlenmesi için alınması gereken kurallara değineceğiz. Bunları genel olarak sıralayacağız. Yani et mikrobiyolojisinde işte kanatlı hayvan eti, balık ve deniz ürünleri eti ve kırmızı ette bozulmanın önlenmesi için alınması gereken tedbirler diyoruz. Bozulmanın et ürünlerinde diyelim. Düzgün yazalım. Et ürünlerinde bozulmanın engellenmesi için alınan tedbirler. Bunları dediğim gibi hepsini birlikte vereceğim. Şöyle sıralayalım. Kesimhaneye alınan her hayvan öncesinde veteriner kontrolünden geçmeli. Bu veteriner kontrolünden mutlaka geçmesi gerekiyor. Çünkü hasta bir hayvan olabilir. Bu sadece kesimhaneye alınan büyükbaş, küçükbaş için değil, aynı şekilde tavuk ürünleri için de geçerli. Bir veteriner kontrolünden geçilerek hayvanın sağlıklı olup olmadığı raporlanmalı. Düzenli ilaçlama yapılmalı. Bu yine aynı şekilde kesimhanelerde büyükbaş ve küçükbaş hayvanların kesimhanesinde ne yapacağız? Düzenli ilaçlama yapacağız. Ayrıca ilaçlama ekipmanlar ve et ürünlerinin olmadığı vakitte yapılması gerekiyor. Evet. Kesimden sonra hayvanın kanı tamamen akıtılmalı. Bu da önemli. Kesim sonrası hayvanın kanı tamamen akıtılmalı ve derisi yüzme odasında soyulmalı. Deri yüzme odasında soyulmalı. Bu kan akıtma olayı önemli arkadaşlar.
Çünkü biliyorsunuz kan da mikrobiyal bir enfeksiyona neden olabilir dışarıyla temas ettiği zaman. Onun için kesimden sonra mutlaka o kan akıtılıp kesim odası dediğimiz ayrı bir alanda da hayvanın derisi yüzülmeli arkadaşlar. Kullanılan ekipmanlar dezenfekte edilmeli. Kullanılan ekipmanlar dezenfekte edilmeli. Bu da önemli arkadaşlar. Mutlaka bu kullandığımız işte bıçaktır, satırdır, ne bileyim yani kasabın kullandığı bütün ekipmanlar, o derisini yüzerken kullandığımız ekipmanlar da dahil hepsi dezenfekte edip temizlenip tekrar kullanılmak için ayrılmalı. Personel uygun koruyucu elbise giymeli. Personel uygun koruyucu elbise giymeli. Bu da arkadaşlar sadece elbise değil, ona uygun çizme, şapka dediğimiz işte o başlık dediğimiz olay. Hepsini personel ayrı bir kıyafeti olması gerekiyor. Hayvanla temas ettiği kıyafeti dış dünyada kullanmayacak. O sadece onun iş kıyafeti olarak ayrı tutulmalı. Ayrı bir elbise mutlaka giyinmesi gerekiyor. Et kesimi gerçekleştikten sonra ayırma parçalama işlemi son derece hızlı olmalı. Et bekletilmemeli. Biliyorsunuz et beklediği zaman aerobik ve anaerobik bir bozulma meydana gelebilir. Ette kötü koku ve tat ekşime görülebilir. Aynı şekilde paketlemenin de hızlı olması istenilir. Devam edelim. Paketlemeyi de arkadaşlar bekletmemek gerekiyor. Özellikle bu et ürünleri işleyen fabrikalarında gelen etleri mutlaka hızlı bir şekilde paketleyip depoya göndermeleri gerekiyor. Burada hız önemli. Hayvanlara verilen içme suyu, hayvanlara verilen su, içme suyu kalitesinde olmalı. Bu da önemli bir nokta. Özellikle kanatlı hayvanların o içtiği suları temiz olması, yani insanların içtiği içme suyu kalitesinde olması önemli. Çünkü dediğim gibi bunlar da kontaminasyona sebep olabilir. Et sıcaklığı dedik.
Şimdi arkadaşlar et sıcaklığı artı 4 santigrat derece olmalı. Biz buna soğutma diyoruz. Yani normalde 26, 27 işte vücut sıcaklığı dediğimiz 30 derecelere kadar bir kesimden sonra hayvanın eti sıcaktır. Bu tavuk da öyledir. Deniz ürünleri için aynı şeyi söylemiyorum. Onlar biraz daha soğuk kanlı canlılar. Kırmızı et ürünlerinde hayvanın vücut sıcaklığı, etinin vücut sıcaklığı yüksektir. Etin sıcaklığını 4 santigrat dereceye düşmesini bekliyoruz. Bir de bu olayı dediğim gibi eti dinlendirmek de önemli. Rigor mortis olayı için, kırmızı ette rigor mortis tamamlaması için 4 santigrat derecede kademeli bir şekilde soğutulması ve 1-2 gün, yani 2 gün değil de 1 gün yaklaşık bekletilmesi gerekiyor. Ondan sonra dondurma işlemi gerçekleştirilmeli. Evet. Balıklar tahta kasalara koyulmalı. Bu da önemli. Tahta kasaya koyduğunuz zaman mikrobiyal enfeksiyon kontaminasyonu biraz da olsun engelleyebiliyorsunuz. Balık sürekli suya batırılıp çıkarılmamalı. Bu da mikrobiyal yükünü arttırıyor. Bu konuda da dikkatli olması gerekiyor balık satıcılarının. Bir de balık kırmızı et gibi değil. Şöyle diyelim, bu balık ürünlerinde 0 santigrat dereceye soğutulacak. Yani balıkta 0 santigrat derece isteniyor soğutma işleminde. Kırmızı et ve kanatlı et hayvanlarda 4 santigrat dereceye kadar soğutma isteniyor arkadaşlar. Ayrıca depolama koşulları ve depolama sıcaklığına dikkat edilmeli. Depolama koşulları ve depolama sıcaklığına dikkat edilmeli. Koşullardan kastım temiz olması, işte kontrollerin iyi yapılması, ilaçlamanın, dezenfeksiyon işlemlerinin takip edilmesi ve depo çalışanlarının da o konuda duyarlı olması. Depolama sıcaklığı da balıklarda eksi 30 santigrat derece, Dondurma işlemi. Kırmızı et ve tavuk ürünlerinde eksi 16 santigrat derece ile eksi 22 santigrat derece arasında olmalı. Biliyorsunuz dondurma işlemi, yani et ürünlerinde dondurma dediğimiz işlem uzun süre muhafaza olmasını sağlıyor. Bu konuya da dikkat etmek gerekiyor. En önemli noktalardan biri de personele hijyen eğitimi verilmeli. Yani üreticisinden satıcısına, tutan, balığı tutandan tavuğu kesene, hepsine, kasabına kadar hepsine personel hijyen eğitimi, hizmet içi, kurum içi eğitimler mutlaka sağlanmalı. Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı'nın kontrollerini sıklaştırması, tedbirlerini alması da hayvanlarda, yani et ürünlerinde mikrobiyal yükü, mikrobiyal bozulmayı engelleyen faktörlerden biridir. Yani kontrollerin sıklaşması diyelim. Evet. Şimdi burada artık konu bitiyor. Et mikrobiyolojisini bitirdik. Kaldığımız yerden süt mikrobiyolojisine yeni konuya geçeceğiz. Et mikrobiyolojisi için kırmızı et ürünleri, kanatlı et ürünleri, kanatlı hayvan et ürünleri ve balık ve deniz ürünleri, et ürünleri, bunların etlerinin işte bozulma etmenlerini, saklama koşullarını, bozulma üzerindeki oluşan durumlar, işte mikrobiyal yüklerinden, bu tarz şeylerden hepsinden bahsettik. Bozulmaya sebep olan bakterilerden hepsinden bahsettik. Ve son olarak da alınması gereken tedbirlerden bahsettik. Bu tedbirlere uyum bizi mikrobiyal olarak bozulmayı engelleyeceğini, geciktireceğini düşündüğümüz tedbirler. Ama şöyle bir durum var. Her insan kendi aldığı gıdayı kontrol etmeli. Yani etinizi de, tavuğunuzu da, balığınızı da kendiniz mutlaka kontrol edin. Bir mikrobiyal bozulma var mı, yok mu? Zaten tadında, kokusunda, görüntüsünde anlattığımız gibi tat, renk, koku, görüntü olması gerektiği gibi değilse orada bir sorun vardır demiştik. En hızlı mikrobiyal bozulmaya en yatkın olan neydi? Tavuk ürünleriydi. Daha sonra balık ürünleri ve en sonunda da et ürünleri. En geç bozulmaya sebebiyet veren de fermente Olmuş et ürünleri. Onlardaki su aktivitesi ve pH mikrobiyal bozulmayı geciktiriyordu. Evet arkadaşlar, dersimi burada bitiriyorum. Haftaya süt mikrobiyolojisinden devam edeceğiz. Hoşçakalın.